Bir Serbest Gündem programında tekrar sizlerle birlikte olmanın elbette mutluluğunu yaşıyoruz. Merhaba sevgili izleyenler. Bugün farklı bir konuyu farklı konuklara birlikte konuşacağız, tartışacağız. Konuğum farklı, neden farklı? Aslında bizden hiçbir farkı yok. Çünkü biz e, iki devlet, bir millet olduğumuzu hep söyleriz ve öyleyiz de. Bu zaten pekişti. Daha gelecek günlerde inşallah iki devlet demeyeceğiz. Bir devlet, bir millet diyeceğiz.
Bir millet.
Evet, şu anda benim konuğum Azerbaycan'dan bir meslektaşım, televizyon sahibi, aynı zamanda duayen gazetecilerinden Azerbaycan'ın. Kendisi bugün bizim e, derneğimizi ziyarette bulundular. Sağ olsunlar, var olsunlar, ayağına sağlık. Evet, Azerbaycan'dan geldi ve Azerbaycan'a gitmeden burada bir sohbet edelim dedik. Evet, Türkiye'ye sık sık geliyor. Zaur Gariboğlu. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Ben de teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim abi.
Eyvallah.
Ee, çok çok özlemle sizi stüdyo demeyelim de böyle konuk ettik büromuzda.
Teşekkür ederim. İyi, her şey çok iyi. Ben de e, gelince sizleri ziyaret etmeyi kendime borç biliyorum.
Çok sağ olun.
Biz zaten doğru söylediniz. Bundan önce e, iki millet, e, iki devlet, bir milletiydik. Şimdi artık bir millet, bir devletiz.
Biz evet. <laughs> Çok güzel.
Evet.
Çok güzel. Peki Türkiye'yi nasıl buluyorsunuz? Sık sık gelip gidiyorsunuz e, tahmin ediyorum. Ve herhalde bağlantılarınız var Türkiye ile ilgili.
Tabii ki.
Basın anlamında mı davetiniz var? Şey bağlantılarınız yoksa e, iş anlamında mı?
Hayır, basın anlamında.
Basın anlamında.
Basın anlamında şimdi böyle e, Türkiye'yi şu anda e, dışta biraz kötü anlatıyorlar.
Türkiye.
Türkiye'yi bizde değil, dışta. Misal için Avrupa'da, Batı'da ve diğerlerinde ama ha evet.
Evet. Barbar Türkler mi diyorlar? Barbar. <laughs> Evet.
Ama öyle değil. Ben kendi televizyon programlarımda da birkaç kere söyledim, konuştum, hep de konuşuyorum. Bakın, Türkiye'yi altmış yıldır bekleten Avrupa Birliği Bir sözle, bir fikirle Ukrayna'yı artık alıyor Avrupa Birliği'ne.
Evet.
Türkiye'yi neden almıyor? Burada söz bağımsızlığı var mı? Var. Ee, demokrasi, insanların e, oy kullanması var mı? Var. Ben bunu dün kendi programımda konuştum ki burada bir taksi şoförünün bile partisi var. Tuttuğu bir parti var.
Evet.
Ki ben bu partiyi tutarım, buna oy veririm. Bundan başka ne istiyorsunuz? Neden, hani başka ne bekliyorsunuz? Yani bunu Avrupa'ya, Batı'ya diyorum da neden almıyorsunuz Türkiye'yi? Ama benim düşünceme göre, benim düşünceme göre bizlere ne Batı ne Avrupa gerek değil.
Evet.
Bizlere ile biz gerekiriz.
Biz gerekiyoruz.
Neden? Mustafa Kemal Atatürk söylemiş ki biz ne batılı ne doğulu olacağız.
Atatürk.
Biz öz olacağız.
Evet.
Biz öz olmadıkça biz de yıllardır oturup bekliyoruz Avrupa bizi falan yere alacak. Batı böyle yapacak falan. Biz kendimiz olmalıyız. Şu anda Türk Devletler Birliği'nin e, kurulması, onun biliyorsunuz bu bugünlerde bir toplantısı da yapıldı.
Evet.
O yönde çalışmalarımız gerekir. Mesela son zamanlar Azerbaycan'la Türkiye arasında çok iyi şeyler oldu. Artık insanlarımız pasaportsuz aynı sizde iş hakları nasıl ya öyle Türkiye'ye gelebilir. Türkiye, Türkiye'den de Azerbaycan'a gidebilirler kimlik kartlarıyla. Daha sonra bir Şuşa beyannamesi oldu. Bu beyannameyle Türkiye ile Azerbaycan hemen hemen bir federatif bir e, cumhuriyete çevriliyor. Yani ordularımız bir oldu, dış politikamız bir oldu. E, diğer bakımlardan da aynı oldu. Şu anda Karabağ.
Güçlendik.
Evet, aynı devlet. O yüzden dedim.
Evet.
Önceler iki devlet bir milletti. Şimdi artık bir millet bir devlet olduk. Bizim de gücümüz buradadır.
Evet.
Dünyanın en büyük Türk devleti Türkiye ve hemen ardınca da Azerbaycan geliyor. Daha sonra diğerleri. Biz şimdi çalışmalıyız ki diğer Türk devletlerini de bir araya getirelim. Nasıl olur? Batı'nın, Avrupa'nın diğer kongresleri falan olabiliyor da neden Türklerin bir birliği olmasın? Bunun, bunun ismini ne istiyorsunuz?
Değil mi?
Koyun, Turan olsun, olmasın, ne istiyorsunuz koyun. Ama bunun şu anki dünyada Türk devletlerinin bir araya gelmesi çok önemlidir.
Birleşik Türk Devletleri diyebiliriz yani.
Tabii.
Değil mi yani?
Ne ismini ne istiyorlar koysunlar.
Birleşik. Evet.
Ama bakın Batı birleşiyor, Avrupa birleşiyor, diğerleri birleşiyor.
Evet. Evet.
Onlarda bir şey değil. Bu e, sivil bir diyor, şey, kuruluş diyorlar.
Hı.
Ama bizler bir araya geldiğinde korkuyorlar. Neden korkuyorlar? Bugün bana Batı'nın demokrasisi falan falan söylüyorlar da ben çok programlarda, politik programlarda bunu tartıştık da. Söyledim, Batı'nın demokrasisi bugün varsa Osmanlı'nın adaleti yüz yıllar bundan önce oldu.
Evet.
Anlatabiliyor muyum ya? Yani e, Türk'ün adaleti.
Osmanlı o zamanlar nerede olduysa orada soykırım yapmadı, hiçbir kimsenin dilini almadı, dinine değmedi, hiçbir şey yapmadı.
Evet.
O yüzden de bizim kendi birliğimize, kendi birliğimizin gerekir zannediyorum. Bu bakımdan da e, siyasiler ne yapıyorsa, e, siyasiler, devlet başkanları falan, dış politikada çalışanlar ne yapıyorsa yapsınlar. Biz gazeteciler de, sivil toplum kuruluşları da aynı zamanda çalışmalıyız ve çalışıyoruz da. Sizin ve Seyfettin Ayakyay, Alettin Yakın, diğerleri, biz artık uzun zamandır bu yola girdik. Bunu zaten konuşuyorduk yıllardır.
Evet. Evet.
Evet, ama bu şeyleri biz öncelerden konuşuyorduk. Şimdi artık oluyor çok şükür.
Devamı, bunun devamı da gelecek tabii.
Mutlaka devam etmeli. Diğer Türk Cumhuriyetlerini de yanına almalı.
Basının bir araya gelmesi, Azerbaycan basını ile Türkiye basını arasındaki bu sıcak ilişkiler sizce e, bu konuda işte biraz önce anlattığınız demokratikleşme konusunda, sivil toplum kuruluşlarının gelişmesi konusunda bir katkısı olacağına inanıyor musunuz?
İnanıyorum tabii. Şimdi e, bizim de tabii ki sivil toplum kuruluşları da çalışıyor, medyada çalışıyor, diğerleriyle. Bir daha e, fikrimi anlatmak istiyorum ki benim düşünceme göre bizlerin kuracağı dünyada bir numune diyoruz biz. Yani e, numune diyorsunuz mu siz?
Örnek.
Örnek.
Evet.
Örnek olacak.
Evet.
Zaten biz örnek olduk. Bu yüzden diğer ülkeler, o büyük güçler diyorlar ya. Onlar bu yüzden korkuyorlar ki. Aa, birden Türkler yine bir araya gelir. Yine aynı büyük bir e, kuruluşa, devlete çevrilir. E, aha, aha insanlar da bakacaklar.
İmparatorluklara doğru giderler.
Aha burada eda, burada adalet var, burada insan hakları var, burada her şey var. Bir daha söylüyorum.
Evet.
Bunu dünya bugün görürse demokrasini, biz Türkler bunu yüzyıllar önce yaptık. Kim e, Osmanlı'da kimler yaşamadı ki?
Evet.
Hangisinin e, bir toprağını aldılar, ne bileyim hakkını aldılar, sözünü aldılar. Hiçbir şeyini almadılar ki. O yüzden de kendi demokrasimizi kurmalıyız.
Evet. Bir eksikliğiniz var mı? Düşündünüz mü? Şöyle bir baktınız mı? Yani bir, bir pencereden, böyle geniş pencereden baktığınız zaman sivil toplum kuruluşları olarak Türkiye'nin gelişmişliği ve Azerbaycan'daki Azerbaycan'daki sivil toplum kuruluşlarının gelişmişliğini göz önünde hiç bulundurdunuz mu?
Yani eski, eksiklik mi diyorsun?
Yani bir demokrasiden bahsediyoruz ya, biz demokrasi bir eksikliğimiz var yani.
Tabii ki, tabii ki var. Tabii ki var.
Türkiye'nin de var, Azerbaycan'ın da.
Tabii ki var. Ben bunu diyorum.
Evet.
Dün de dün dün programda da söyledim.
İşte bunu halletmemiz gerekmez mi? Evet.
Bizde ben kendi açımızdan söylüyorum. Ee, Söz azadlığı, bağımsızlığı eksikliği var, demokrasi ba- e, eksikliği var, seçme, seçilme hakları var.
Seçme seçilme hakları,
Tamam, bunlar var.
çoğulcu katılımcı bir yapı yok.
Aha, evet, evet. Bun e, tabii ki gerekiyor.
Bunları halletmemiz gerekmiyor mu? İlk başta bunlarla ilgili çalışmalarımızı yapmamız gerekmiyor mu?
Tabii ki, tabii ki gerekiyor ve e, bu yönde devletin de karşısını almaması gerekiyor.
Evet. Elbette.
Aha. Eğer devlet de istiyorsa ki güçlü kalsın, ayakta kalsın, bir güçlü devleti ayakta saklayan onun bağımsız medyası, onun bağımsız sivil toplum kuruluşlarıdır.
Sivil. Tabii.
Eğer sen sivil toplum kuruluşlarını sıkacaksansa, onlara e, mani olacaksansa, onları rahatsız edeceksense, o zaman e, o devlet ayakta çok, çok durmaz.
Evet. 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 Tabii ki sivil toplum kuruluşları toplumu yönlendiren kuruluşlardır.
Evet,
Ama bunun tabii bilincine varmak gerekiyor. Devleti yönetenler sivil toplum kuruluşlarının önünü açmalılar.
tabii.
Azerbaycan, şimdi biz gazeteciler olarak, Gazeteciler ve Yayıncılar Derneği olarak sizlerle birlikte e, yaptığımız sohbetler, yaptığımız konuşmalar, e, yaptığımız tartışma programları.
Evet,
Bunları Azerbaycan'da izle, izlemeleri gerekiyor.
evet,
Türkiye'de izletmemiz gerekiyor ve demokratikleşmenin yolunu açmamız gerekiyor.
tabii. Bakın, hı hı, buyurun.
Şu, çok özür diliyorum, şunu, şunu yapmamız gerekiyor. Yani çok partili olacak. Başkanlık mı olur, parlamenter sistem mi olur? O, o tartışılıp konuşulacak bir şey. Ancak her insanın seçme seçilme hakkının olması gerekir.
Tabii. Doğru.
Demokrasilerden bahsetmek istiyorsak.
Tabii.
Yani çok daha güçlü devletler oluruz diye düşünüyorum.
Tabii. Benim e, düşünceme göre devletin bir şey yapması gerekmiyor.
Evet.
Devlet sadece mani olmasın. Karşısını kesmesin.
Yönetir.
Önünü kesmesin.
Devlet yönetir.
Tabii.
İcra etmez. İc- İcra etmemeli değil mi diyorsunuz?
Etmez.
İşte bu kadar.
Etmemeli ve e, hiç kimseye ne size ne bize ne dese bir baskı yapmamalı.
Evet.
Yapacaksa kendi düşecek. Kendinin ayakta kalması için doğru diyorsunuz.
Liberallerin bir sözü var. E, Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler diye.
Evet.
Şimdi bu bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler belli bir kesim tarafından Türkiye'de ben bilinç e, olarak çok geride görüyorum. E, bakıyorum ki şöyle söylüyorlar. Ya diyorlar başı bozukluk mu yönetilecek bu dünya? Halbuki Adam Smith onlar bu konuyu konuşurlarken şunu söylemişlerdi. İnsanlar bir şey icat ettikleri zaman bırakınız yapsınlar. İnsanlığın yararına yapılan her şey, insanlık için yapılan her şeyi rahat bırakın insanlar yapsınlar.
Kalacak. Tabii.
Sınırları niye kapatıyorsunuz?
Evet.
Sınırları kapatmayın. Bırakınız insanlar gitsinler, gelsinler, dünya insanlığı bir olsun. Birbirlerini tanısınlar. Niye sınırları kapatıp da İnsanların geçmesini önlüyorsunuz.
Doğru.
Bu o anlamda söylenen bir söz. Ben bu sözü alıyorum. Her zaman da kabul ediyorum ve de bu söz doğru bir sözdür. Ama başıbozuklukla eş anlamlı alınması bence dünya literatüründe bunu alanlar çok yanlış şeylere, saplantılara giriyorlar diye düşünüyorum. Tabii benim, bunu, bu, benim bu düşünceme aykırı diye bakanlar da var ama ben bana göre doğru olan bu. Yani dünya insanları kardeş değil mi ya? Kardeş değil miyiz?
Evet.
Kardeşiz. Madem kardeşiz bırakınız biz gidelim, gelelim, birbirimizle kaynaşalım, tanışalım, edelim. Ama tabii ki işte bugün savaşları bile biliyorsun, savaşları bile halklar yapmıyor, istemiyor yani.
Politika yapıyor.
Politika. İşte bu bunlarla ilgili çok önemli çalışmalar yapmamız gerekiyor.
Doğru diyorsunuz.
Dünyada yapmamız gerekiyor. Sadece Türkiye'de veya Azerbaycan'da değil. Bütün dünyada böyle.
Dünyaya açılmamız gerekiyor.
Tabii o da işte o sivil toplum kuruluşları ile olabiliyor onlar.
Ama sivil toplum kuruluşlarında eğer karşısı alınıyorsa, onlara baskı yapılıyorsa nasıl yapacak?
E işte e, şimdi <laughs> bizim Türkiye'de ben bunu söylemekten e, kaçınmam. Türkiye'de devletçilik anlayışı, ne yapılacaksa ben yaparım anlayışı var. Bugün Türkiye'de tüketici hakları var. Tüketici hakları hakem heyetleri kaymakamlıklarda. Düşünebiliyor musunuz? Sivil topluma bunlar verilmiyor. Bununla ilgili çok mücadelemiz oldu. bin dokuz yüz doksanda kurduk. Biz bin dokuz yüz doksan dörtte Gümrük Birliği'ne girdiğimizde Tüketici Hakları Dernekleri kuruldu. Biz bin dokuz yüz doksanda bunu kurduk. Ama e, tüketici haklarını kim koruyacak? Devlet koruyamaz.
Tabii ki. Sivil.
Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nda şimdi bir memur çıkıp da Sanayi Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı bir hatalı e, hizmeti savunabilir mi?
Hayır.
Savunur. Savunabilir.
Şey yani Ticari Bakanlık savunur.
Diyemez ya da diyemez. <laughs> Yani diyemez ki benim bakanlığım hata yaptı diyemez ki.
Ha. Sivil toplum kuruluşları yapar.
Ama sivil inisiyatif şimdi batılı toplum dediğimiz zaman biraz önce söylediniz ya, batılı toplum dediğimiz zaman o batılılara baktığımız zaman işte Almanya kalkınmış.
Sivil toplum kuruluşları.
E tabi biraz demokrasileri de bizden çok daha ileride. Bir de sivil toplum kuruluşlarının oradaki çoğulcu katılımcı ve üyelerinin menfaatlerini koruyan yapıda olmasından kaynaklıdır bu. İsviçre'de sekiz milyon nüfus var. Kaç milyon sivil toplum kuruluşu üyesi var? otuz iki milyon. Herkes en az yedi sekiz dernekte kayıtlı.
Evet.
Sivil toplum kuruluşunda. E şimdi siz onu o gücü, o gücü siz alt, alt edebilir misiniz? Yenebilir misiniz?
Hayır.
Napolyon giremedi oraya. Neden? Milis güçler var, her evde silah var, şudur budur ve de bir e, sivil toplum inisiyatifi.
Evet.
Onun için biz bunlarda çok geriyiz. Bir türlü bunda birleşemiyoruz. Biz sağ sol diye ayrıldık. Herkes bir tarafa çekiyor. Ne demokrasinin peşine, demokrasinin...
Ama öyle de olmaz. Bizim şimdi yolumuz birleşmekten geçiyor, birlikten geçiyor.
Evet. Evet. Ve de demokratikleşmeden geçiyor.
Ve tabii ki. Onu da biz yapacağız.
Biz, evet.
Sivil toplum kuruluşları yapacak.
Aynen öyle.
Televizyonlar yapacak. Kendi konuşmalarında yapacak. İnsanların şuurunu, beynini değişeceğiz iyi yönde tabii ki.
Evet. Peki biz e, Gazeteciler ve Yayıncılar Derneği olarak işte e, sizi bugün e, burada ağırlamaktan çok mutluyuz.
Ben teşekkür ederim.
E, Alaaddin Yakın ve Seyfettin Ayakel, bir de Saniye Hanım bizimle beraber. E, Saniye Hanım da bizim sekreterimiz oluyor.
Evet.
Kulalı soyadı. Saniye Kulalı.
Evet.
Alaaddin Yakın, Seyfettin Ayakel. Seyfettin Ayakel kamera arkasından bize bakıyor ama siz <laughs> şey yapmayın.
Evet.
Evet. Şimdi e, bizi e, Gazeteciler ve Yayıncılar Derneği olarak tabii ki Türkiye'de sivil toplumları diğer sivil toplumların engellediği bir ülke. Bunu da kabul etmemiz lazım.
Nasıl?
Sadece devletten değil, örneğin biz Gazeteciler ve Yayıncılar Derneği'yiz.
Aha.
Bir tarafta da bir gazeteciler cemiyeti var. Bir tarafta bakıyorsun bir başka dernek var. Hepsi de basınla ilgili ama birbirimizi engellemeye çalışıyoruz.
Bu kötü yönü.
Ve, <laughs> ve
Bu, bu, bu yön tüm Türklerde, bizde de var.
evet. Ama işte bu çok kötü değil mi ya?
Tabii ki. Biz ne kadar ki kendi kendimizi sevmeyeceğiz, böyle olacak. Bu bizde var, bu çok yanlış bir yön.
Çok.
Her zaman söylüyoruz ki bizim kendimizi sevmemiz gerekiyor. Kendimizi.
Evet.
Kendimizi seversek, kendimize kucak açarsak, kendimizin şahsi e, yönlerine bakmazsak, onun işine bakarsak o zaman biz zafer çalarız.
Tabii bu da sistemden kaynaklı bir şey. Sistem insanların önünü kapatınca insanların bir tabii.
Tabii ki. Sistem böyle istiyor. Birbirine karşı koyuyor. Hepsini de kendi idare ediyor.
Aynen dediğiniz gibi böyle.
Ha, olmadı.
Peki bizim dernekle sizin tabii ilişkileriniz, ilintleriniz e, gayet gelişmiş. Türkiye, Azerbaycan e, dostluklarımız e, devamlı e, e, sürekli işte gelişiyor.
Tabii.
E, siz orada, biz burada. Bu e, nasıl buluyorsunuz Gazeteciler ve Yayıncılar Derneği'ni bizi?
Çok iyi. Bu e, dernek kurulduğunda yanlış hatırlamıyorumsa iki bin on sekiz yılıydı. Ben de buradaydım o zaman.
Evet.
Aa, hatırlıyor musunuz?
Biliyorum, iyi hatırlıyorum.
Ha, evet, evet, evet.
Öte geldiniz, görüştük orada.
Kurulduğunda orada bulunuyordum. Ee, zaten bu derneği de kendimizinki hesap ediyoruz, sayıyoruz. Ee, ve ilişkilerimiz devam ediyor. Şimdi Kanal kırk beş dediniz ya, onun üzerinden de E, o da mı derneğin mi kanalı?
Evet. Dernek, dernek bir, bir yerde derneğin tabii yani. Şimdi dernek üyeleri burada program yapacaklar.
Ha.
Ee, tabii çeşitli programlar, sosyal, sosyal içerikli programlar.
Tabii ki e, biz de e, şöyle konuştuk ki e, kardeşleşmiş bir televizyon kanalı e, yaparız.
Evet.
Ortak yayınlar yaparız Skype üzerinden.
Çok iyi olur.
Şimdi dünya art- artık ilerlemiş teknoloji bakımından. O yüzden ortak yayınlar yapacağız. Biz geleceğiz, siz geleceksiniz. Böyle bir devam edeceğiz.
Devam edeceğiz. Bu gidiş gelişler devam edecek.
İnşallah. Tabii ki, tabii ki.
İnşallah bu pandemiden sonra biz zaten geliyorduk.
İnşallah.
Savaş patladı, gelemedik.
Ya biliyorum, biliyorum.
İnşallah bu savaştan sonra, savaş da bitmek üzere, inşallah bitecek.
İnşallah.
Ondan sonra sık sık sizleri ziyaret edeceğiz. Biz de Azerbaycan'a gideceğiz.
İnşallah bekleriz.
Ve biz sizi Zaur e, Gariboğlu'nu çok seviyoruz.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Oradan e, bize televizyonumuzda yaptığınız bir programda Seyfettin Bey'le yaptığınız bir programda bize el salladınız.
Evet, evet.
Onu biz bütün Türkiye'de paylaştık onu. Gerçekten size teşekkür ederim.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Ve de yaptığınız programlardan dolayı sizi kutluyorum.
Hoş olsun.
İnşallah stüdyomuz burada olduğu zaman sizinle böyle geniş kapsamlı bir program yapacağız diye düşünüyorum.
İnşallah. Daha geniş bir, evet. İnşallah yapacağız.
Herhalde daha çok gelip gideceğiz.
Hep beraber yapacağız.
Hep beraber. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizi fazla e, yormayayım.
E, hoş, çok iyi.
Ben e, size bizim rozeti, siz bana şu taktığınız rozeti,
Tabii. Ben size bizim devlet armamız o.
bu devlet nişanı mı bu?
Evet.
Devlet nişanı bana taktınız.
Devlet arması.
Devlet armasını bana taktınız.
Evet, evet.
Ben çok teşekkür ediyorum size. Ben de size derneğimizin bir rozetini takmak istiyorum.
Buyurun.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Minnettarım. İnşallah gelen seferde televizyonumuzda uzun.
Çok uzun, kapsamlı, diğer arkadaşlarımızdan katılımıyla, Seyfettin Ayakay'ın katılımıyla, Alaaddin Bey'in de katılımıyla e, güzel bir söyleşi, tartışma programı yaparız.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Bizim eksik yönlerimizi biz size anlatırız. Siz bize anlatır, ortak paydalarda buluşur.
Estağfurullah. Evet.
İnşallah hepimizin bu ülkelerimizi daha yakınlaşması adına bir şeyler yaparız.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, program konuğum e, Zaur Gariboğlu'ydu. Azerbaycan'dan geldi. Biz böyle küçük bir söyleşi yaptık. İnşallah gelecek günlerde daha büyük söyleşilerde buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık diyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Bir Serbest Gündem programında tekrar sizlerle birlikte olmanın elbette mutluluğunu yaşıyoruz.